Arkadaşlar merhaba. Bayağıdır video atmıyordum. Kısa bir bilgi için bir video çekmek istedim. İnternette sürekli görüyorum. Fren ayarı yapıyorum, tutmuyor. Diskim yamuk sürtüyor. Frene basıyorum, az tutuyor. Ya da frene basıyorum, çok tutuyor. Bir türlü ayarlayamıyorum. Ayar tutmuyor. Ayar yapıyorum, ayar bozuluyor gibi yorumlar okuyordum sürekli arkadaşlar. Fren ayarları gösteren arkadaşlar var, videoları var. Ben de göstermiştim bir defa. Ama sonrasında çok değişik bir şey keşfettim arkadaşlar. Yani onu şimdi size göstermek istiyorum. Arkadaşlar fren ayarı yapmadan önce ilk önce şurada bir bakın. Tam şurada bir Onvo'nun koyduğu bir tel var. Şu an burada yok. Ben onu söktüm. O tel ne işe yarıyordu arkadaşlar? İşte kendi skuterunuza bakarsanız göreceksiniz. Bu teli buradan gevşetip yukarı doğru çektiğimiz zaman o tel orada sıkışıyor. Bunu böyle şimdi ayar yaparken çekiyoruz yani bunu aşağıya doğru. Şu teli aşağı doğru çekiyoruz ya arkadaşlar. Bu tel burada sıkışıyor. Yukarıdan yukarıdan frene bastığımız zaman bu böyle yukarı çıkamıyor. Bunun yukarı, frene bastığımız zaman böyle yukarı çıkması lazım ya rahat fren sıkması için. Ama o aradaki tel olduğu zaman bir türlü çıkamıyordu. Ben bunu sonradan keşfettim. Basıyorum basıyorum. Kaliperlerinin yani balataları en uca alıyorum mesela. Ayarını yapıyorum. En dibe alıyorum. Sonuna kadar. Frene basıyorum basıyorum. Yok. Tel yukarı çıkmıyor yani. O genleşiyor orada. Sıkışıyor sıkışıyor aradaki tel. Bir türlü bunu yukarı çekemiyor. O yüzden ne oluyor? Fren tutmuyor. Tuttum o teli çıkardım arkadaşlar. Attım. Hiçbir şeye yaramadığı için, aksine fren sıkmamızı zorlaştırdığı için ben onu attım. Ondan sonra buradan frenimi ayarını güzelce yaptım. Şimdi yukarıdan bir basıyorum arkadaşlar. Zınk diye frenim tutuyor. O kadar güzel hassas ayarladım ki bir kere ayarladım. Yaklaşık bir ay oldu. En ufak bir bozulma yok. Bata, balatamda öyle bitme de yok. Bazı arkadaşlar işte balata çabuk bitiyor. Buradaki telin amacı bunu geri itmek. Frene bastım mı geri itmek. Yani şöyle diyen arkadaşlar var. Frene bastığım zaman o tel onu geri itiyor diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Zaten bunun göbeğinin içinde, kaliperin içinde kendi teli var. Siz onu istediğiniz kadar basın, o kendini otomatik geri itiyor zaten. Adamlar o telin orada rahat belki şey ayar yapalım diye koymuş. Onvo onu niye koymuş? Hala akıl sır ermiyor. Servisine bile sordum yani, o bile bilmiyor. Fabrikasyon geliyor diyor. Yani burada sırf ayar yapamayalım diye, zor yapalım diye sanki bir tel konmuştu. Onu çıkarın atın arkadaşlar. Beni dinleyin. Ondan sonra bir ayar yapın. Görün bakın frenleriniz, balatalarınız nasıl diske sıkacak. Yorumlara da yazarsınız arkadaşlar. Yani ben bunu bilgili arkadaşlara da söyledim. İnternetten de yazdım. Bazı arkadaşlarımıza, video çeken arkadaşlarımıza da söyledim. Ama hani öğrenmek yerine, denemek yerine kabul etmemeyi seçen arkadaşlar da oldu. İnkar edenler oldu. Denemeden, etmeden kendi bildiklerini okudular. Sıkıntı yok arkadaşlar. Siz bir deneyin. Bunu buradan çıkarın. Hiçbir işe yaramıyor oradaki tel. Onu oradan çıkarın. Sonra şuradan da güzel freninizin ayarını yapın. Sürt, diske sürtmeyeceği şekilde. Ondan sonra yukarıdan yukarıdan mandaldan bastığınız zaman freniniz kemik gibi tutacaktır arkadaşlar.
Artan şekilde, artan şekilde basın böyle. Birden basmanıza gerek yok. Frenleri her zaman ne yapıyoruz? İkisi her zaman iki fren aynı anda sıkın. Artan şekilde basıyoruz, bırakıyoruz. Mükemmel bir fren ayarı için bunu kesinlikle sökmeniz lazım arkadaşlar. Yaklaşık yani beş ay oldu. dört ay oldu benim skuter alalı. yedi yüz elli kilometreye geldim ve ben bunu yeni keşfettim. Çok önceden çok deniyordum fren ayarlarını. Bir tür ayar tutturamıyordum. Daha önce de motosiklet kullanıyordum. Ama hiçbir motosikletin kaliperinde de burada böyle bir tel görmemiştim. O benim ilgimi çekti. Onu çıkarıp attım. Ve sorun ortadan kalktı arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde frenlerimiz tutuyor artık. Ayarı da bozulmuyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Fikirlerinizi, deneyimlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer videolarım için bilgilendirici videolarım da var. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sorularınızı da yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.